Merhaba arkadaşlar, ben yok öyle girmiyorduk, pardon, özür dilerim. Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans değil, Clash Royale oynuyoruz. Bir farklılık yapayım dedim. Clash Royale oynayalım. Böyle bir kadrom var. Goblinlerden oluşuyor genellikle. Goblinlerden mi? Bir dakika. Goblinlerden mi? Böyle gıcık gıcık şeylerden. Birazdan nasıl oynandığını göreceksiniz. Savaşa basalım. Hemen bakalım. İkinci arenadayım. Çok fazla oynamadım. Eskiden arkadaşlar 9. arenadaydım. Eski telefonumda. Yani eskiden bayağı iyiydi. Maalesef şu anda kötü. Bekleyelim, ilk önce onlar hamle yapsın. Hamlesini yaptılar. Biz şöyle böyle onları oyalamak için şeyler yapacağız. Hayır. Kendisinin oku varmış. Ok olması biraz sinir oldu. Ama tabii biz atacağız bayağı. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gıcık bir şey var. Bir sürü goblin aynı anda. Çok pis bir gözüntü. Yani böyle arkadan arkadan atıyorum arkadaşlar. Ki yani çok gelemesinler. Tabii valkürleri var maalesef. Valkür olması biraz kötü oldu. Ama ben bir sürü kez atacağım. Tabii kendisinin oku var. Ama ok falan bir şey yaramaz. Yani gördüğünüz gibi böyle gıcık edebilirsiniz. Bence güzel bir taktik. Bir tane adam vardı, ondan aldım o taktiği. Yani benim karşıma çıkmıştı. Öyle gıcık olmuştum ki. Ben de dedim bu adamın destesini ben niye yapmıyorum? Yaptım. Böyle bir şey oldu. Evet, gördüğünüz gibi kazandık. İyi oyundu diyelim. Ben böyle Clash Royale'de kudurtmayı çok sevmiyorum. Yani kudurtacaksa şeyde kudurt. Brawl Stars'ta falan kudurt. Bu Clash Royale'de kudurtup ne yapacaksın? Biraz kötü olacak. Ben arkadaşlar burada klan kuruyorum. Evet, burada da klan kuruyorum. Her yerde klan kuruyorum. Klan adı GökTarih. Bir dakika. GökTarih YT. GökTarih kanalının Clash Royale Kulübü mü büyü mü? Büyük ihtimal büyüdür. Ben Türkçe'de biraz okulda da başarılıyımdır ama bazen bence açık olsun. Oluştur. Katılabilirsiniz arkadaşlar GökTarih YT Clash of Clans kanalına. Orada şunu da bir yükselteyim. Bir tane hançerli bir tane şey kız vardı, neydi? Ha, hançer düşesi. Çok güzel ya. Ben bundan bayağı isterim. Çünkü ha bir hançer atıyor, ha bir hançer atıyor. Bayağı iyi. Bak şunlardan. Aa bak şunlardan bir tane alalım. Ben goblinleri çok seviyorum yani neyse. Gerçekten goblinler insanı mutlu ediyor. Çünkü böyle iksiri az ve çok gıcık, çok yani iğrendirici. Öyle diyeyim. Karşımızda bir Arap var. Arap'ı yeneriz. Şöyle koyalım. Küçükten. Babam kesin bir... Oo. Oo. Çok güzel. Tabii. Hemen efendim. Ne güzelmiş. Yani. İlk önce bayağı iyi bir savunma yaptı. Arkadaşlar şunu diyeyim. Kaçıncı levelde olursanız olun. Kaçıncı şeyde olursanız olun. Kesinlikle oku kullanın. Ok çok yararlı bir şey. Ha, oku kullanmazsanız biraz sizin işiniz zordur. Bunu koyalım mini Pekka. Mini Pekka orada kendi başına şey verecek ama. Mini Pekka'nın arkasına bir goblin. Onun arkasına bir mızraklı goblin. Tam gıcık. Onun arkasına bir bombacı. Bombacı onun tabii ki. Evet çok güzel. Gördüğünüz gibi savuşturuyorum. Şimdi onlar meydan muharebesi verecek. Gerek kalmadı. Gerek kalmadı muharebeye. Yalnız bizimkilerin de çıkması lazım. Aynen. Şu an bir goblin savaşı veriyoruz. Yani. Onun da bir goblin şeyi var ama niye bu kadar düştük bilmiyorum.
Hemen alalım. Onlar bize daha az hasar verdiler. Tabii ki. Tabii ki mini Pekka'mızı koyalım. Ardından buraya koyalım. Ardından oklarımızı koyalım. Ardından goblinlerimizi koyalım. Ardından mızraklı goblinlerimizi koyalım. Ardından oklarımızı koyalım. Bütün sürü halinde gidiyoruz. Ardından yine mini Pekka'mızı koyalım. Onların yapacak hiçbir şey yok. Ardından bunlarımızı yine koyalım. Ardından onları koyalım. Ardından bunları hepsini koyalım. Hemen gördüğünüz gibi mızraklı Pekka. Yani koyacağız. Evet, kazandık. Bu deste güzelmiş. Yapan ellerine sağlık. İyi oyundu. İyi oyundu kardeşim. Güzel. Bu arada arkadaşlar kanal biraz kötü yola gidiyor. Like atıp abone olursanız sevinirim. Ben bayağı bir eksiye düşmüştüm arkadaşlar. Geri toparladım. Evet, hangisini seçeyim? Bunu seçeceğim. Valkyrie'yle pek işim yok benim. Valkyrie'yi pek kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi destem böyle benim. Adamın destesini kopyaladım. Hemen 5. seviye yapalım. Bu arada adım arkadaşlar pestil çıkartan. Şunun şöyle bir hikayesi var. Eskiden ben şu hikayeyi anlatıp gideceğim. Mega Şövalye arkadaşlar, ben kuzenimle beraber pestil çıkartan diyordum. Ondan dolayı pestil çıkartan koydum ve Mega Şövalye benim de Clash of Clans'ı en sevdiğim kart. Bana çok havalı geliyor ama Pekka ölüyor maalesef. Pekka nasıl destansı ben de hiç anlayamıyorum. Ha, Pekka'nın bence bir efsanevi olması lazım. Çok güçlü yani. Pekka gerçekten en güçlülerden özel. Mini Pekka'sı da çok güçlü onun. Mini Pekka'nın mini olduğuna bakmayın arkadaşlar. Adamı öldürtüyor. Gerçekten. Aa, iskeleti de koysam mı ya? İskeleti neyin yerine koyacağım ki? Bence koymayayım. Neyse arkadaşlar, bu Clash of Clans videosunda burada sonuna gelelim. Hepinize çok çok benim çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay.